Perilerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve bugün sizlerle yayın evlerinden gelen kitaplara bakıyoruz. Şimdi bu kitapların arasında birkaç tane benim kendi aldığım kitaplar da var. Ama yine ayrı video çekmemek için aynı videoya topladım hepsini. Yayın evinin mi gönderdiğini yoksa kendim mi aldığını videoda söylerim sizlere. Şöyle bir servis arabam var. Ikea'dan aldım bunu. İsterseniz eğer alta linkini bırakırım. Yeni gelen kitapları diğer kitaplarla karıştırmamak için bunun içinde tutuyorum. Böyle yeni gelen kitaplar, okunacak kitaplar hepsi toplu yerde durunca karıştırmaması, onları toplu bir yerde tutmak falan daha kolay oluyor. Benim de işim kolaylaşıyor. Böylece şu ana kadar bayağı bir işime yaradığını söyleyebilirim. Bir de tekerlekli olduğu için böyle odada sürekli gezdiriyorum. Bir oraya bir buraya geliyor yani benimle. Evet, o zaman şimdi yayın evlerinden gelenlerle bir başlayalım. Şimdi chartımızın en alt katından başlıyorum. Öncelikle Ephesus Yayınlarından gelen kargo. Ephesus Yayınlarından 4 tane kitabımız geldi. Bunlardan 2 tanesi November'ı Öldürmek 1 ve 2. Çok merak ediyordum bunu. Bu seriyi aşırı merak ediyordum gerçekten. Birazcık ters köşeli bir kitap diyebiliyorum ve ben ters köşelere bayılırım biliyorsunuz. Ancak ilk kitapta ters köşe varsa ikinci kitapta ne oluyor bilmiyorum. Bıçak fırlatmadan akıl oyunlarına, hilekarlık ve zehir derslerinden tarih analizine dek her türde eğitimin verildiği bu okuldaki öğrencilerin hepsi dünyanın en seçkin teşkilat mensuplarının çocuklarıdır. Aslında böyle bir şeyin dizisi falan olsa izlemeyi çok isterdim. Muhtemelen okuması da çok keyifli olacaktır. O yüzden nasıl yetiştireceğim, ne ara okuyabilirim bilmiyorum ama en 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 kısa zamanda okumak istiyorum. Bunları nasıl koyalım? Şöyle şuraya koydum. Bu rafta dizerim hepsini. Sonrasında yine Ephesus Yayınlarından Şeytanın Ta Kendisi geldi. Bu birinci kitabın devamı, yani seri şeklinde ilerliyor. İkinci kitabın ismi Merdiven Boşluğundaki Sır olarak geçiyor. İlk kitabı çok beğenmiştim. Bir maraton videosunda kullanmıştım. Dilerseniz o maraton videosunu buradan uçabilirsiniz. Altına link bırakırım videonun. Çok eğlenmiştim. Bunu da muhtemelen çok seveceğim. Bu arada kapağının güzelliği. Ya kapağı çok güzel değil mi ya? İlk kitap da böyleydi. Birinci kitap bu. Buna turuncu post-it yapmıştım. Şimdi buna turkuaz renkli yapayım mı yoksa kırmızı renkli mi post-itleyeyim? Bana yardımcı olur musunuz bu konuda? Turkuaz renkli mi? Yani şu yazarın isminin yazıldığı renkteki bir post-itle mi post-itleyeyim? Yoksa kitabın ana rengi olan kırmızıyla mı post-itleyeyim? Bana bir yardımcı olun. Konularda gerçekten çok kararsız kalıyorum. Şeytanın Ta Kendisi 2. Ephesus Yayınlarından son olarak ise Gamze Çelik'ten Kader Sarmalı geldi. Kapağını çok beğendim. Renkleri falan çok hoşuma gitti. Tasarımı da aynı şekilde. Ancak bu serinin 4. kitabı ve bende diğer 3 kitap yok. Hikayenin ne anlattığı ile ilgili de en ufak bir fikrim yok. Bu nedenle ne yazık ki ilk 3 kitabı alana kadar bu kitaba elimi süremeyeceğim. Ama olsun, sıkıntı değil. Yani biraz merak etmiştim ama bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bunu da rafa ekliyoruz. Sonrasında bu ay Indigo Yayınlarından sadece bir tane kargo geldi. Onda da Yıldız Çölü geldi. Hızlıca bir konusunu okuyayım hemen size. Büyü bir yerde yaşasaydı orası yıldızlar olurdu. Vega tüm hayatını annesinin dış dünyadaki bilinmeyen tehditler yüzünden sınırlarından çıkmasına izin vermediği vadide geçirmiştir. Ancak annesi öldükten ve ikiz yıldızları gördükten sonra artık vadide kalamayacağını, ona söylenen kehanetin gerçekleşmek üzere olduğunu anlar. Bildiği her şeyi geride bırakan Vega dışarıdaki durumun hayal ettiğinden çok daha korkutucu olduğunu fark eder. İnsanların hayatını ele geçiren bir hastalık önce görme, sonra duyma yetilerini alıyor, yakalanan herkesi ölüme sürüklüyordur. Tek çare ise Vega'nın sakladığı büyük bir sırda gizlidir. Yıldızlara dair her şeyi bilen ve çözümün anahtarını taşıyan gökbilimci Vega'nın bizzat kendisidir. Bu birazcık bana şeyi andırdı. Sena Nur Işık'ın Yıldızların Laneti serisini Vurix'in Gotikanlısı'yla birleştirmişsiniz. Sonra da buna ölümcül bir hastalık eklemişsiniz. Bana bu enerjiyi verdi şu anda kitap. Hiç görmemiştim açıkçası. Ama tasarımı çok güzel. Bakın yan boyaması yıldızlı. Ay çok tatlı. Keşke ciltli bassalarmış bunu. Ciltli çok güzel olurmuş. İçinde böyle yıldız desenleri var. Çok güzel tasarlanmış. Merak ettim açıkçası ama ne zaman okuyabilirim yine bilmiyorum. En kısa zamanda okumayı umuyorum. Bu da rafımıza eklendi. Bir sonraki kitabımız yabancı yayınlarından Taş, Kağıt, Makas. 10 yıllık bir evlilik, ömürlük sırlar, unutulmaz bir yıl dönümü. Yine gizem polisiye tarzında bir kitap sanırım. Zaten yabancının böyle kitapları çok fazla çıkıyor biliyorsunuzdur. Bazıları çok güzel oluyor. Bazıları birazcık ortalama kalıyor. Ama bu birazcık ilgimi çekti açıkçası. Ancak bunu okumadan önce birkaç kişinin okumasını bekleyeceğim. Çünkü insanların beğendiğini gördüğüm zaman benim daha çok motivasyonum artıyor. Daha çok okuyasım geliyor. Bu nedenle birkaç kişi okusun, <laughs> yorumunu girsin. Daha sonra ben okuyacağım. Bunu da rafa ekliyoruz. Sonrasında Şüphe geldi Merve ve Sena'dan. Yayın evinin ismini yanlış okumak istemiyorum. Orion Nebula. Genç Orion Nebula. <laughs> Şöyle görebilirsiniz. Yani başka bir şekilde telaffuz ediliyorsa eğer bana kızmayın lütfen. Bu kitabın geldiği gibi maratonunu çektim. Bu arada merak edilen bir kitaptı. Kapağına bayılmıştım. Gidip o maratonu izleyebilirsiniz direkt. Direkt geçiyorum. Bir sonraki kitaba geçelim. Sonrasında Dex'in ilk ve tek manga serisinin 5. ve 6. ciltleri geldi. İlk 4 cildi bende vardı ama bir türlü okumaya fırsatım olmamıştı. Seri kaçta tamamlanıyor bilmiyorum açıkçası. Ama eğer tamamlandıysa direkt başlamak istiyorum. Zaten merak ediyordum. Yanlışlıkla beklettim. Gerçekten bilerek bekletmedim. Zaten okumam <laughs> gereken çok fazla şey var ve yetişemiyorum. Umarım okuyacağım. Yani manga okumak bana kitap okumaktan daha zor geliyor. Çünkü kitabı hızlı bir şekilde okuyabiliyorum ama manga okurken çizimleri incelediğim için bir kitap okumaktan daha uzun sürede okuyorum mangayı. Çoğu kişi tam tersi şekilde yapar. Yani sonuçta az yazı var. Daha kısa olur diye düşünür ama ben de tam tersi. Gerçekten anormalim bu konuda. Bir de yine Dex yayınlarından 1984'ün çizgi romanı. Daha doğrusu grafik roman diye geçiyor sanırım bu. Şöyle içini hafifçe göstereyim size. Bu kitap geldiği gün, bakın kargoyu açtım. Babam bu kitaba el koydu. Dedi ki ben okuyacağım bunu. Daha sonrasında okumuş, çok beğenmiş, çok öneriyormuş size, öyle dedi. <laughs> Benim daha okumaya vaktim olmadı her zamanki gibi. Ama güvenilir bir kaynaktan güzel olduğunu öğrendim, merak etmeyin. Ve sonrasında birçoğunuzun çok merak ettiği Atika Yayın Evi'nin Türkiye'de basan ilk webtoonları arkadaşlar. Şimdi bunlardan iki tanesi Sekreter Kim'in Nesi Var? 1 ve 2 çok tatlılar, çok şekerler. Bunları sürekli paylaştım zaten. Hatta çekilişini de yaptım, açıkladım, gönderdim. Ben bu videoyu çekene kadar neler neler yaptım. Ama okuma şansım oldu mu? Hayır. Sadece inceleme şansım oldu. İçini birazcık karıştırdım. Bir türlü vakit bulamadım. En kısa sürede, en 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 kısa sürede okumak istiyorum. Bu arada kitap, bu da Hayatımın Aşkı 1 ve 2. cilt. Ciltler kuşe kağıt olduğu için aşırı ağırlar. Bayağı ağırlar ve baskısı mükemmel.
Mükemmel bir baskısı var. Bayıldım. Umarım böyle kaliteli işler basmaya devam ederler. Yani ben full destekçileriyim şu anda. Çok güzel bir iş çıkarmışlar. Alın. Kesinlikle alın, okuyun. İçeriklerini bilmiyorum henüz ama en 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 kısa zamanda kendime bir fırsat yaratıp okuyacağım. Çünkü çok merak ediyorum. Yine bir kitap alışverişi videosu ve yine Yağmur'un asla vazgeçilmez sözcükleri. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum ama ne zaman okuyacağımı bilmiyorum. Durum böyle arkadaşlar. Üzgünüm. Ve sonra Martı Yayınlarından bir kargomuz vardı. 4 kitaplık bir kargo. Bunlardan bir tanesini okudum. Onun hangisi olduğunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Twisted serisinin ikinci kitabı olan Çarpık Oyunlar. Çok güzeldi, çok beğendim. Bir maraton videosu çektim. Bu videoyu yayınladığımda onu yayınlamış olur muyum bilmiyorum. Ama muhtemelen yayınlamış olurum diye düşünüyorum. Gidip izleyebilirsiniz. Çok beğendim. Kargo geldi. Ben o kargonun geldiği günün akşamında, gecesinde maratonu çektim. Kitabı bitirdim. O kadar merak ediyordum. Sonrasında Beni Kandıramazsın geldi. Annem bu yazarı gerçekten çok beğeniyor. Onun için özellikle istemiştim bunu. Baskısı yine çok güzel arkadaşlar. Bu arada çok güzel kokuyor. Ay, taptaze kitap kokuyor. Bayıldım. Sonrasında 10 kitaplık bir seri olan Sana Bağımlı serisinin 3. kitabı geldi. Adı Sana Hala <laughs> Bağımlı. Bu bana birazcık komik geldi, özür dilerim. Kırmızı postitle postlemeyi düşünüyorum bu arada. Çünkü kapağı böyle. Kaç sayfaymış bu? Çok elime kalın geldi çünkü. 570 sayfa arkadaşlar. Şuna bakın. Vigili vigili vigili. Birinci kitabı okumuştum, çok beğenmiştim. İkinci kitabı henüz okuyamamıştım. Bu geldiğine göre ikinci kitabı da okuma vakti gelmiştir. Bunu da hemen rafımıza ekliyoruz. Sonrasında Fırtınalar İmparatorluğu serisinin birinci kitabı olan Güç ve İntikam geldi. Açıkçası bu seri hakkında pek fazla bilgim yok. Öncesinde araştırmadım ama fantastik olduğu için tabii ki de ilgimi çekmişti. Bildiğim kadarıyla genç yetişkin bir fantastik ve güzel bir fantastik olduğunu düşünüyorum. Yine ciltli basılmasını tercih edeceğim bir kitaptı açıkçası ama sıkıntı değil. Bakalım kaç sayfa. Bu da 560 sayfa falan. Bu da vigili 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 vigili. Ay, yoruldum. Konuşurken yoruldum. Şu an sadece bir rafı bitti. Servis arabasının bir rafını boşalttık. İkinci rafa geçiyorum. Şimdi İthaki Yayınlarından bana büyük bir kargo geldi bu ay. İçerisinde çok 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 istediğim, çok merak ettiğim kitaplar vardı. Toplamda kaç kitap var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İthaki Yayınlarından 13 tane kitap gelmiş. Bunları sırayla hızlıca göstereyim size. Japon Klasikleri dizisinden Bir Aptalın Aşkı gelmiş. Japon klasiklerini ve bilim kurgu klasiklerini toplamaya çalışıyorum ben bu arada. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunu direkt okurum muhtemelen. Sonrasında yine Japon klasiklerinden Musashi Lord'un Gizli Yaşamı gelmiş. Bu da kısa, direkt okunabilecek bir şey. Bunu da pıtı pıtı hızlıca okuruz. Sonrasında Ormanın Derinliklerinde gelmiş. Şurasında İthaki Gölge yazıyor. Bu yeni başlayan bir dizi sanırım. Arkasında bir yazıyor çünkü. Yeni başlayan bir dizi ise benim bunu da toplamam bana farzdır arkadaşlar. Çünkü İthaki sürekli kitaplarına zam yapıyor. Ve ne kadar hızlı toplarsam o kadar iyi diye düşünüyorum. Böyle bir algım var. Katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmiyorum. Ama böyle her alışverişte bir iki tane almak iyi oluyor bunlardan. Protokolle geldiğinde gerçekten çok sevindim. Beni birazcık rahatlattı. Sonrasında bilim kurgu klasiklerinden Güneşin Altın Elmaları gelmiş. Kalınlığı şu şekilde. Yine İthaki'den devam ediyorum.
Güneş olan Kız gelmiş. Bu kargonun geldiği günün sabahında bu kitaba baktım. Dedim ki alsam mı acaba? Sonrasında dedim ki hayır, şimdi kendimi sıkıştırmayayım. Gelecek ay alırım. Çünkü çok fazla arka arkaya harcama yapmıştım. Yani kitaba da ihtiyacım yoktu açıkçası. Zaten bir sürü kitap bekliyor evde beni. Raflar okunmamış kitaplarla dolu. Ama çok içimde kalmıştı. Sonrasında akşamında bu kargoyu gördüm. Çok mutlu oldum. Bu bir seri diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ay çok merak ediyorum. Epic Fantastic sanırım bu. Epic Fantasy'ye ben aşığım. Gerçekten aşığım. Bayılıyorum Epic Fantasy'ye. Aa! Çok okumak istedim şu anda. Devam ediyoruz ama bu da keşke ciltli basılsaydı bu arada. Sonrasında yine İthaki Yayınlarından, Karanlık Kitaplardan Şeytan Çıkaran gelmiş. Bu korku dizisinden ilk kitabım bu. Daha öncesinde aralarından birkaç tane kitabı okumuştum ama hiç almamıştım. Sayenizde bir dizi daha başlattım sevgili İthaki. Bu korku kitaplığının 62. kitabıymış. Yani bu da demek oluyor ki bir sürü kitap alacağız. Bir sürü kitap dizeceğiz. Bir sürü para harcayacağız. Yine, yine ve yine. Sonrasında Karayel gelmiş. Şükürler olsun ki bu bir dizinin parçası değil. Dünyalılar gelmiş. Şunun kapağının tatlılığına bakar mısınız? Bir saniye netlemeye çalışıyorum. Şunun kapağının şekerliğine bakın. Çok tatlı. Ve İthaki'den devam ediyorum. Marvel'dan Black Panther kitabı. Shuri gelmiş. Black Panther bende yoktu. Hatta Marvel'ın hiçbir kitabı bende yok. Bir tek Black Widow vardı bir ara. O da artık yok. O da Alfa yayınlarından çıkmıştı sanırım. Oo, beynim kafamı terk etti şu anda. Çok karıştı kafam. Ama neyse, sonuç olarak bende hiçbiri yok. Almak istiyorum açıkçası. Ama ne zaman alabilirim, ne zaman okuyabilirim bilmiyorum. Sonrasında Dinozorlarla Karıncaların Öyküsü gelmiş. Ben bu yazarı çok merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten aşırı derecede merak ediyorum. Üç Cisim Problemi diye bir serisi var. O seriyi alacağım, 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 alacağım. Bir türlü alamadım. Her alışverişimde diyorum ki alayım. Sonrasında bir şekilde araya kaynıyor. Ben onu almayı unutuyorum. Ama artık bu kitap bende olduğuna göre o seriye de başlama vakti gelmiştir bence. Bir sonraki kitap alışverişimde kesinlikle katmaya çalışacağım. Sonrasında Duvarın Koruyucuları gelmiş. Çizimlerini hemen size göstereyim. Gösteremiyorum çünkü netlemiyor. Heh, tamam. Çizimleri benim aşırı derecede hoşuma gitti. Kalın da değil zaten, ince. Bunu kısa bir sürede okumak istiyorum. Kapağı çok güzel. Kapağı aşırı güzel, çok beğendim. Lütfen netler misin? Sonrasında Mary Grave'in birinci cildi gelmiş. Hakkında pek bir fikrim yoktu ama arka kapağını şöyle bir incelediğimde gerçekten ilgimi çekti. Ama hemen okumak istemiyorum. Bir iki cilt biriksin, sonra okumayı düşünüyorum. Çünkü diğer türlü çok merak ediyorum. Devamı gelene kadar da unutuyorum ayrıca. <laughs> Rafa sığmayacağız. Ve İthaki Yayınlarından son olarak Madeline Miller'dan Galatea bir öykü geldi. Madeline Miller'a aşığım ben arkadaşlar. Gerçekten kadın o kadar iyi yazıyor ki. O kadar iyi yazıyor ki. Achilles'un şarkısını çok beğenmiştim. Sonrasında Ben Keki'yi okudum. Ben Keki'yi de çok beğendim. Buna da bayılacağımdan eminim. Zaten incecik ama çok güzel. Aşırı güzel. Sonrasında bu ay Nemesis'ten sadece bir tane kitap geldi. O da Her Yazın Ardından. Bunu Goodreads'te görmüştüm ama çok fazla bir fikrim yoktu hakkında. Bir yaz romanı olduğu için tam vaktinde geldiğini düşünüyorum. Böyle havalar güzelleşirken, işte kuşlar cıvıldamaya başlamışken falan okunacak bir kitap gibi geldi bana. O yüzden meraklıyım. Sonrasında Lapiş Yayınlarından bir kargomuz var. Şimdi bu kargonun içerisinden sadece Adaline çıktı normalde. Ama Acıtıyor muyu daha önce yayın evlerinden gelen videosuna koyup koymadığımı hatırlamıyorum.
O yüzden yine de bunu ekledim. Çok merak ettiğim bir yazar kendisi. O yüzden şunu göstermek istiyorum öncelikle, Acıtıyor mu? Bu arada buna başladım. 26. bölümdeyim şu anda. Daha yeni başladım. Çok ilgimi çekti açıkçası. Birazcık vahşi bir yönü var çünkü yazarın. Bir de yine aynı yazardan Adeline'ı Avlamak, pardon Adeline'ın Peşinde ve Adeline'ı Avlamak geldi. İkinci kitap yeni çıktı ve bu seriyi de çok merak ediyorum. Çünkü çok karanlık bir havası var. Gerçekten vahşi, karanlık, böyle yazılmaya korkulan şeyleri yazmış gibi geliyor yazar bana. O yüzden aşırı derecede merak ediyorum. Eğer dilerseniz şu iki kitaba bir maraton çekebilirim ama eğer isterseniz, yani bunları çekme, şunları çek diyorsanız onları da söyleyebilirsiniz. Rafta yer kalmadı. Şöyle koyalım. Sonrasında geldik Artemis Millennium'dan gelenlere. Şimdi öncelikle Bay Yanlış Numara gelmiş. Filmlerden Daha Güzel'in yazarının başka bir kitabı. Bu kitapla ilgili tek eleştirim, tek olumsuz eleştirim arkadaşlar ciltsiz olması. Ya bu güzelim baskıyı, bu güzelim kenarları neden ciltli basmadınız? Gerçekten üzüldüm. Diğer Artemis Millennium yayınları kitaplarının yanında çok tatlı duracaktı. Bunun ciltsiz olması beni aşırı üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Çok merak ediyorum bu arada. 267 sayfa. Direkt oturup bitirebilecek bir kitap. Kısa bir sürede okurum umarım. Sonrasında Medora Günlüklerinin birinci ve ikinci kitabı geldi. İkinci kitabı yeni çıktı. Birinci kitap bende vardı ama sonra elimden çıkarmam gerekti. Uzun hikaye, şimdi onları hiç anlatmayayım size. Ama rica ettim birinci kitabı da alabilir miyim diye, beni kırmadılar, çok sağ olsunlar. Zaten Artemis Millennium'un ya da Artemis'in ya da işte Tam Adres'in iletişimi mükemmel. Gerçekten çok tatlı insanlar hepsi. Beni kırmadıkları için de gerçekten çok mutluyum. Seri bir üçleme böyle yavaş yavaş tamamlayacağız. Bu arada bu seriyi, bu kitabı Harry Potter sevenlere önermiştim. Aynı zamanda Narnia sevenlere önermiştim. Eğer onları seviyorsanız ve ne okuyacağınıza karar veremiyorsanız bu seriyi tercih edebilirsiniz. Her yaşa uygun bir seri. Yaş sınırı yok. İçerisinde uygunsuz bir şey yok. Diyerek devam ediyorum. Umarım bu kitaplar üstüme yıkılmaz. Artemis Millennium yayınlarından son olarak Ama Gitme Lavinia 1 ve 2 geldi. Yine çok merak ediyordum. Baskıları, kapakları falan aşırı hoşuma gitti. Onu belirtmek isterim. Kitaplıkta aşırı tatlı duracak. Bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum. İstiyorum da istiyorum yani. Kim bilir ne zaman okuyacağız. Sonrasında 4 tane kendi aldığım kitaplar var. Bunları hemen göstereceğim size. Hanya Yanagihara'dan Cennet'i aldım. Değersiz Bir Hayatın yazarı bu. Ve Değersiz Bir Hayat resmen beni kalbimden bıçaklamış, duvara şişlemişti yani. Beni çok fena dövmüştü. Bu nedenle dedim ki ben yeterince dövülmedim, yeterince acı çekmedim, yeterince travma geçirmedim. Biraz daha geçireyim dedim. O yüzden bu kitabı aldım. Sorgulamayın. Yani ben sorgulamayı bıraktım. Ailem de sorgulamayı bıraktı. Boş verin, siz de sorgulamayın. Bunu koyacak yer yok. Şöyle koydum. Sonrasında normalde Türkiye'de Epsilon yayınlarından çıkan Aşkın Formülü'nün İngilizcesini aldım. Çünkü İngilizcesini buldum. Hazır bulmuşken neden almayayım diye düşündüm. Yani Türkçe de okuyabilirdim. Sakıncası yoktu ama İngilizce bulmuşken İngilizce alayım dedim. A Court of Thorns and Roses'ın yani Dikenler ve Güller Sarayı'nın İngilizce baskısını aldım. Bende normalde İngilizce baskısı vardı ama bu kapakla yoktu ve bu kapağı bulduğum gibi yapıştım resmen. Kucakladım kitabı. Dedim ki ben bunu kaybedemem. Çünkü çoğu yerde tükenmiş olarak gözüküyordu bu baskı. Benim de koleksiyonum olduğu için tamamlamak amacıyla aldım.
Ve videoda göstereceğim son kitap Mary Lou'dan Çelik Savaşçısı'nı aldım. Bu serinin birinci kitabı bende vardı ama okumaya henüz fırsat bulamamıştım. Yine sıra gelmemişti. Umarım bu ay okuyabilirim. Yani öyle umuyorum. Bak şimdi kaç tane kitap gelmiş beraber bir sayalım. Yanlış saymadıysam eğer webtoonları ve çizgi romanları saymadan bir de kendi aldığım kitapları saymadan tam 31 tane kitap gelmiş. Şimdi buna webtoonları ekliyoruz, çizgi romanları ekliyoruz, mangaları ekliyoruz, bir de benim aldıklarımı ekliyoruz. Nasıl okuyacağım? Günde 3-5 tane kitap bitirmem gerekiyor benim bu şekilde. Hangi birine zaman yetecek arkadaşlar ya? Gerçekten çok üzülüyorum. Keşke günler 48 saat olsa ve ben bu 48 saati de kitap okuyarak geçirebilsem. Başka türlü yetişmeyecek çünkü. Bakın yine üzüldüm şu an. Darlandım yemin ederim. Neyse. Modumuzu bozmayalım. Gidip kitap okuyalım. Şimdi kapanışa geçiyorum izninizle. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Konuştuğumuz konularda da video boyunca yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hepsini okuyorum. Okuduğumdan emin olabilirsiniz. O halde hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.